Bir varmış bir yokmuş. Eski zamanların birinde bundan yıllar yıllar önce cennet gibi yemyeşil bir vadiye kurulmuş küçük bir krallık varmış. Krallığı çok sevilen bir kralla kraliçe yönetiyormuş. Ve kraliçe bir çocuk dünyaya getirmek üzereymiş. Ama çok hastalanmış. Doktorlar kraliçeyi iyileştirebilecek tek şeyin pembe rampiyon çiçeği olduğunu söylemişler. Tüm ülke seferber olmuş. Herkes bu mucize çiçeği aramaya başlamış. En sonunda bir köylü ormanda yaşayan cadının kendisini gençleştirmek için sakladığı bu sihirli çiçeği bulmayı başarmış. Çiçeği alıp hemen saraya götürmüş. Sarayın aşçıları çiçeği kaynatıp kraliçeye içirmişler. Kısa bir süre sonra kraliçe iyileşmiş ve dünya güzeli bir kız çocuğu dünyaya getirmiş. Bebeğin saçları sihirli çiçeğin rengi gibi ışıltılı bir pembeymiş. Gözleri gökyüzü gibi maviymiş. Kral ve kraliçe bu güzel bebeğe Rapunzel ismini vermişler. Tüm ülke kraliçenin iyileşmesine ve dünya güzeli prenseslerinin doğumuna sevinirken ormanın derinliklerinde yaşayan yaşlı cadı o gün yine gençleşip güzelleşmek için sihirli çiçeğini kullanmak istemiş. Çiçeğinin yerinde olmadığını fark ettiğinde öfkeden kudurmuş. Sihirli çiçek olmadan gençleşip güzelleşmesi mümkün değilmiş ve hemen çiçeği aramaya çıkmış. Krallığa vardığında kraliçeyi iyileştiren sihirli çiçek ve Rapunzel hikayesinin her yerde konuşulduğunu duymuş ve olanları hemen anlamış. Artık çiçek yokmuş ama Rapunzel'in saçları gün ışığının mucizevi sihrini taşıyormuş. O gece cadı hemen bir plan yaparak saraydan güzel Rapunzel'i kaçırmış ve ormanın derinliklerinde onu kimsenin bulamayacağı bir kuleye götürmüş. Herkes Rapunzel'i aramaya başlamış. Günlerce, gecelerce, yüzlerce kişi minik prensesi aramış ama hiç kimse Rapunzel'i bulamamış. Cadı herkesten gizlediği bu kulede Rapunzel'le ilgileniyor. Her gün onun pembe sihirli saçlarının ışıltısı sayesinde genç kalabiliyormuş. Rapunzel yıllar içinde büyüyor ancak bu kuleden hiç dışarı çıkmıyormuş. Cadı onun dışarı çıkmasını yasaklamış. Kulenin içinde tüm gün resim yapıyor, şarkılar söylüyor, kendi kendine çeşitli oyunlar oynuyormuş. Cadı Rapunzel kulede oyalansın diye dünyanın her yerinden çeşitli kitaplar getiriyormuş. Rapunzel de eline geçen kitapların hepsini merakla okuyormuş.
Rapunzel giriş kapısı bile olmayan bu kulede yıllar geçirmiş, büyümüş, güzelleşmiş ve tam on altı yaşına gelmiş. Bir gün kendisini büyüten cadıya artık büyüdüğünü ve dışarı çıkmak istediğini söylemiş ama boşuna. Cadının onu saçlarındaki sihirle gençleştiren prensesi bir yere bırakmaya niyeti yokmuş. Rapunzel o gece çok dua etmiş. Hapis kaldığı bu kuleden kurtulmayı ve kitaplardan okuduğu şehirleri, ülkeleri görmeyi, başka insanlar tanımayı çok içten dilemiş. Gece rüyasına giren bir peri, "Üzülme Rapunzel, dileğin gerçek olacak. Yeter ki sen şarkılarını söylemeye devam et" demiş. Ertesi gün Rapunzel yine yalnız başına kuledeymiş. Kulenin minik penceresine oturmuş, şarkılar söylüyor, kulenin dışındaki dünyayla ilgili birbirinden güzel hayaller kuruyormuş. O sırada gizli ormanın üzerinden uçan bir papağan Rapunzel'in keyifli şarkı söyleyen sesini duymuş ve büyülenmiş. Güzel sesiyle kulenin minik penceresinde şarkı söyleyen pembe saçlı kızı gören papağan hemen onunla konuşmak ve tanışmak istemiş ama o sırada aşağıdaki cadıyı fark etmiş. Cadı kuledeki kıza seslenmiş. "Rapunzel, uzat o pembe ışıltılı saçlarını." Bunu duyan Rapunzel uzun pembe saçlarını kuleden aşağı sarkıtmış. Upuzun, parlak, ışıl ışıl pembe saçlar ne kadar da harika görünüyorlarmış. Ağaçların arasında gizlenmiş olan papağanın şaşkın bakışları arasında cadı Rapunzel'in harika saçlarına tutunarak yukarı çıkmış. Papağan gördükleri karşısında hayrete düşmüş. Ertesi gün cadı kuleden çıkar çıkmaz papağan cadının sesini taklit ederek Rapunzel'e seslenmiş. "Rapunzel, uzat o pembe ışıltılı saçlarını." Rapunzel her zaman olduğu gibi saçlarını kulenin tepesinden ışıl ışıl aşağı sarkıtmış. Papağan saçların üzerinden uçarak Rapunzel'in eline konmuş. Rapunzel karşısında cadı yerine papağanı görünce çok korkmuş. Rapunzel'in korktuğunu fark eden papağan, "Lütfen benden korkma, sana asla zarar vermem" demiş. "Güzel sesini duydum ve seninle tanışmak istedim." Rapunzel ve papağan sohbet etmeye başlamışlar. Papağanın dışarıdaki dünya ile ilgili anlattıkları Rapunzel'i oldukça meraklandırıyormuş. Papağan ise Rapunzel'in kulede kilitli olmasına çok üzülmüş. Papağan daha sonra her gün Rapunzel'i görmeye kuleye gelmeye başlamış. Çok iyi arkadaş olmuşlar. Rapunzel onunla dışarı gitmek istiyormuş ama cadıdan korktuğu için buna cesaret edemiyormuş. Bir gün cadı ormandan erken dönmüş ve kulede papağanla Rapunzel'in sohbet ettiklerini görmüş. Çok sinirlenmiş, papağan uçup uzaklaştıktan hemen sonra Rapunzel'in yanına çıkmış. "Bir daha asla kimseyle görüşmeyeceksin" diye bağırmış.
Papağan uzaklaşsa da cadının Rapunzel'i nasıl azarladığını duymuş. Hem sadece o da değil, ormandaki tüm hayvanlar cadının çığlığını duyup saklanacak yer aramışlar. Kulede hapis hayatı yaşayan arkadaşına yardım etmek isteyen papağan bir plan yapmış. Hemen gidip ormandaki arkadaşlarıyla konuşup Rapunzel'i kurtarmak için onların yardımını istemiş. Ertesi gün papağan, ayılar, maymunlar, tilkiler ve tavşanlardan oluşan kurtarma ekibi Rapunzel'in bulunduğu kulenin altına toplanmışlar. Üst üste dizilip Rapunzel için canlı bir merdiven oluşturmayı planlamışlar. Tam Rapunzel ayağını ayının üzerine atmış ki cadıya yakalanmış. Cadı Rapunzel'in uzun pembe saçlarına yapışmış ve onu kulenin içine doğru çekmeye başlamış. O esnada papağanın aklına bir fikir gelmiş. Rapunzel'in odasındaki makası alıp saçlarını keserse Rapunzel kurtulabilirmiş. Ama bunu arkadaşından izin almadan yapamayacağını düşünerek hemen uçarak Rapunzel'in kulağına bu fikrini fısıldamış. Bu fikri beğenen Rapunzel cadıya bir teklifte bulunmuş. Eğer beni bırakırsan saçlarımı kesip tamamını sana verebilirim. Bu teklifi duyan cadı pek sevinmiş. Zaten ihtiyacı olan şey Rapunzel'in ışıltılı pembe saçlarıymış. Hemen teklifi kabul etmiş. Rapunzel'in saçları kısacık kesilmiş ve metrelerce pembe saç cadıda kalmış. Rapunzel ve hayvan dostları hep birlikte kuleden çıkmışlar. Rapunzel gördüğü her şeye hayran kalıyormuş. Dışarıda özgür olduğu için çok mutluymuş. Ülkede haber hızla yayılmış. Rapunzel'in hikayesini dinleyenler onun kaybolan güzel prensesleri olduğunu anlamışlar. Kral ve kraliçe kızlarını karşılarında görünce sevinçten havalara uçmuşlar. Kızlarını kurtaran cesur hayvan dostlarına teşekkür edip onlar için ziyafetler ve eğlenceler düzenlemişler. Tüm bunlar olurken yaşlı cadının aldığına pek sevindiği metrelerce pembe saç bir anda yok oluvermiş. Gençlik ve güzellik iksirini kaybeden yaşlı cadı bu işe çok bozulmuş. Ama yapacak bir şey yok. Başkasını mutsuz ederek mutlu olmaya çalışanların sonu hep böyle olurmuş.